Merhaba arkadaşlar. Bakın yeni bir ürün aldık biz. Bundan sonra Yavuz Emre'nin bezleri hiç kokmayacak arkadaşlar.
Kokmuyor ve çok güzel.
Gerçekten burnumuzun direği sızladı. Her gün bebek bezi kokusu almaktan artık bıkmıştık.
Ve açıyorum, açıyorum, açıyorum.
Onun için bir çöp kovası aldık. Fatih Selim açsın size gösterelim.
Açıyorum.
Bebek bezleri bunun içine atınca hiç kokmuyormuş biliyor musunuz?
Bana bakın. Hem de hem de yedek bez var.
Çok şanslıyız. İçinde çöp poşetleri bile var koymuşlar içine. Bakın burada da yedek çöp poşetlerimiz var. İçinde 1485 tane bebek bezi poşeti varmış.
Ve
Yani o kadar çok ki bu bize bir sene falan yeter herhalde değil mi anneciğim?
ve ve bakın sak düşürmeyin bunu yoksa dağılır.
Çıkar bakalım. Evet dağılır. O yüzden bunları hiç Yavuz Emre'nin ellememesi lazım. Güzel güvenli bir yerde saklayalım.
Yoksa toplayamayız.
Yani 1, 2, 3 paket yedek çöp poşetleri. Şunun içerisine de bir tane takmışlar zaten. Bakın arkadaşlar size şimdi gösterelim nasıl kullanıldığını. Şurası istersek kilitleyebiliyoruz. Açılmasın diye, hava çıkmasın, kötü kokular çıkmasın diye.
Şöyle kilitleyeyim. Kilitledim.
Kilitli şu anda. Bak ayağınla da basabilirsin çöp kovasını açmak için.
Biliyorum. Ve bak e, bebekleriniz geldiğinde şu şu açık olsa bile açamaz böyle.
Evet. Evet, uğraşsa uğraşsa yine açamaz. Kilitli anneciğim açamasın Yavuz Emre. Güzelce kilitli. Aferin oğluma.
Bir denesin.
Şimdi bir tane deneyelim mi?
Evet test edelim.
Hayır hayır. Biz bir tane bebek bez atalım. Temiz bir bez atalım ama içine. Al bakalım. Fatih Selim şimdi mesela Yavuz Emre'nin altına aldık.
Bir dakika.
Ben de dedim ki Yavuz Emre'nin e, altına aldıktan sonra. Fatih Selim abisi hadi bebeğin bezini çöpe at.
Tamam.
Alacak böyle bezi getirecek. Çöp kovasına atacak. E bez nereye gitti? Nereye gitti o bez? Onu görmeliyiz.
Göstereyim.
Bir dakika yavaş aç görelim. Nereden açtığını bir göster. Şurada bir düğme var çocuklar. Bakın. İşte burada. Ta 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 tam.
Burası da bu ve ve bu burada da çok keskin bir tane şey var.
Bak çok güzel. Evet. Bak evet mesela diyelim ki bebek bezini çıkartmak istedik.
Bur
Buradan böyle zaten çektiğimiz zaman poşet geliyor. Şimdi ziyan etmemek için çekmiyoruz. Ama mesela bir tanesini şöyle kestirebiliriz. Şu uçtan bir tane kestir bakalım Fatih Selim. Şurada poşeti kesmek için bir aparat var.
şuradan keseyim.
Evet göster bakalım. Evet aferin olma. İşte bakın gördünüz mü?
Bakın.
Böyle kesebiliyoruz.
Ve şimdi düğümleyelim.
Poşetimizi düğümlüyoruz. Düğümlemesini baban yapsın olur mu? Biz sen yapamazsın belki.
Abi bir dakika benden bahsediyorsun sanki.
Yavuz Emre. Yavuz Emre sen de mi geldin?
Evet.
Çöp kovasını keşfetmeye mi geldin sen?
Bak babacığım ne almış annen sana?
He? Bundan sonra bebek bezlerimiz kokmayacak. Çok şanslısın.
Kestiğimiz yeri bakın şu şekilde düğüm atıyoruz arkadaşlar. Bezler yere düşmemesi için.
Evet.
Evet oğlum ama orası çöp kovası değil ki babacığım.
Ve hiç kokmuyor.
Hiç koku olmuyor.
Evet.
Bebek bezleri bundan sonra
Bak, bakın çok.
Bak bak nereye atıyor poşetleri.
güvende. Sen yine kutuların başına geçtin Yavuz Emre.
Evet bezi bağ.
<laughs> Orayı aç şöyle Fatih Selim. Poşeti düzelt.
Bakın bağladık şu şekilde.
Poşeti açalım düzeltelim şöyle. Düzelt anneciğim.
Şöyle kenarlara doğru açıyoruz.
Evet. Aç aç. Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi kapatabiliriz.
Çok güzel. Kapat kapağını. Bir de poşetler nasıl takılıyor onu gösterelim mi Fatih Selim?
Kapatıyorum. Olur.
Olur.
Şu ortadaki düğmeye basıyorsun.
Poşetleri takmak için şu düğmeye basıyoruz ve şuraya çekiyoruz.
Böyle kapak yukarı çıkıyor.
Bir dakika şöyle çıkıyor.
Tamamdır.
Evet.
Ve şunu açıyoruz.
Bakın şöyle çıktı. Ta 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 tam. Gördünüz mü? Bakın böyle işte çıkıyor.
Harika bir şey.
İstersek bakın şu poşetleri bir tanesini göster anneciğim. Şunun üstüne takacağız bak. Şöyle göster bir.
Evet.
Fatih Selim öğrendi bu işi.
Hadi Fatih Selim göster.
Dağıtmadan.
Evet böyle. Böyle.
Dağıtmadan arkadaşlar.
Evet.
Dağıttığın zaman toparlayamazsın zaten.
Evet.
Şu şekilde şöyle şu şekilde geçiriyorsunuz.
Şöyle şu kapağın içine geçiriyoruz
Ama
Etrafından geçiriyoruz.
ve hazır oluyor. Şu an bunda poşet olduğu için koymuyoruz ama istersek koyabilirdik.
Evet.
Aç bakalım kapağını anneciğim. Çok da basit kullanımı değil mi?
açıyorum. Açıyorum ben takayım.
Tak bakalım.
Fatih Selim yapabiliyor.
Yani Fatih Selim'in yapabileceği kolaylıkta bir şey.
Evet.
Çok güzel. Çok memnun olduk bundan.
Şöyle bırakıyoruz.
Aferin oğluma.
Şöyle evet. Tamam güzel.
Çok iyi oldu.
Açıyorum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi kapatabiliriz.
Açalım şöyle.
Tamam.
Kapat bakalım şimdi.
Şimdi kapatıyoruz.
Şimdi bunu nereye koysak Fatih Selim?
Buldum.
Kapını kapı girişine koyalım olur mu?
Buldum.
Nereye?
Bak nereye söyleyeyim mi?
Heh. Anneciğim çöp poşeti salonun ortasına mı konulur? <laughs> Bence böyle yani e, görünmeyecek bir yere koymalıyız.
Bence kapının dışına koyalım. En sağlıklı yer orası.
Dışarıya evet sokak kapısının dışına koyalım olur mu?
Hayır, hayır.
Aa mutfak. Mutfağa mı koyuyorsun? İnanamıyorum. Çöp kovası mutfağa konur mu anneciğim? O tuvalete konur ancak. Gel gel oraya değil. Çöp kovası mutfak çöpleri için. Bu bebek bezleri için tuvalete koymamalıyız tamam mı?
Tamam koyuyorum.
Hadi gel şimdilik buraya koy ben yarın koyarım.
Tamam.
Koy bakalım.
Buraya koyuyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir çöp kovası aldık. Kilitle Yavuz Emre de açamasın bundan sonra.
Kilitliyorum şimdi. Test etsin bir Yavuz Emre.
Test etse de açamaz zaten. Test etmesine bile gerek yok.
Yavuz Emre test et.
Yavuz Emre gel denemek ister misin? Gel. Gel bakalım çöp kovasını bir dene.
Dünden razı. Dünden razıyım.
Oyuncak mı atacaksın yoksa içine? Aç bakalım ellesin. Bırak bakalım ne yapacak. Hadi aç.
Ne yapacak bakalım içerisinde?
Aa açıl. Aa, düğmeyi elliyor.
Siz açamaz mı demiştiniz?
Kapat diyor kapat. Ben biliyorum aslında abicim sen beni ne zannettin? Sen beni bebek mi sandın? Ha? Kapat kapağı kapat. Ben istersem hepsini açarım. Sizi gidiler sizi. Benim bezlerimi buraya atacaksınız ve ben bunları bilemeyeceğim sanıyorsunuz. Ah sizi yaramazlar. Bundan sonra bebek bezlerimi ben kendim atarım. Siz atmasanız da olur.
Evet.
Çünkü bu çöp kovası çok eğlenceli. Eğlenceli çöp kovası almışsınız.
Parmağını bastırıyor.
<laughs> Oyuncaklarını da atabilir buraya Fatih Selim biliyor musun? Yani sürekli kilitli olması lazım.
Bence kilidi tutun.
Evet bu çöp kovasına her şeyi atar. Bir de ondan sonra oyuncak ararız. <laughs> Arkadaşlar hepinize sevgiler selamlar gönderiyoruz.
Bak nasıl tutuyor.
Kanalımıza abone olmayı
Şunu
Bye bye.
unutmayın olur mu?
atıyorum. Bunu atıyorum.
Hoşça kalın çocuklar.
Bakalım.
Bay
Bye
Bye bye.
bay.
bye.
Görüşmek üzere.